Sevgili vatandaşlarım, bölgemizde yaşanan bütün bu olaylar sahip olduğumuz huzur ve istikrar ortamının bizim için ne kadar önemli, ne kadar değerli olduğunu bize bir kere daha gösterdi. Türkiye'nin son yıllarda demokraside, ekonomide, sanayide, tarımda ve hayatın her alanında elde ettiği bütün kazanımların temelinde bu huzur ve istikrar ortamı vardır. Türkiye bugün bütün dünyayı şaşırtan bir dinamizm içinde büyüyor, gelişiyor ve kalkınıyorsa bunu hiç kuşku yok ki geleceğine umutla bakan insanlarına borçludur. Biz bütün bu hedefleri sizlerin ülkenize olan bağlılığınıza, inancınıza, ortaya koyduğunuz fedakarca gayretlere güvenerek koyduk ve koymaya da devam edeceğiz. Türkiye birkaç yıla sığdırdığı bu önemli atılımı toplumsal sinerjiyi en üst seviyede yakalayarak gerçekleştirmiştir. Dünyanın büyük ekonomik sarsıntılar yaşadığı, ülke ekonomilerinin büyük bir kısmının küçüldüğü bir dönemde bizim ülke olarak büyümeye devam edişimizin sırrı da buradadır. Bugün birçok ülkeden ekonomik anlamda kara haberler gelirken biz iyi haberler almaya devam ediyoruz. 2010 yılını hedeflenenin altında bir enflasyon oranıyla tamamladık. 2011 yılına ait ilk veriler de yavaş yavaş ortaya çıkıyor ve enflasyondan, dış ticaretten yine güzel haberler geliyor. TİM verilerine göre ihracatımız Ocak ayında geçen yılın aynı dönemine göre %23 oranında artmış durumda. Sadece Ocak ayı ihracatı 9 milyar 655 milyon dolar seviyesinde gerçekleşti. Bu rakam 2008 yılından sonraki en yüksek ihracat rakamı. Bu rakamın içinde bizi çok sevindiren bir başka güzel nokta var. Onu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Ocak ayında Güneydoğu Anadolu bölgemizden yapılan ihracat rekor bir seviyeye ulaşarak 500 milyon dolar oldu. Geçen yıla göre bu bölgemizden yapılan ihracatta %45'lik bir artış var. Bu da gösteriyor ki Türkiye'nin kalkınma alanında, üretim alanında en sıkıntılı olduğu bölgelerimizde de bugün bir iyileşme, bir canlanma yaşanmaktadır. İnşallah bunun devamı daha da güzel gelecek. Ülkemizin dört bir köşesinden daha nice güzel haberler alacağız.